Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sonbaharın renklerinden harika bir örgü modeli başlayacağız. Öncelikle YouTube kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup bildirimlerimi açarsanız çok mutlu olurum. Örgümüze kahverengi ipimizle başlıyoruz. Bir önceki videomda yeşil kısma kadar hep birlikte örmüştük. Kahverengi kısım da yeşil kısmın aynısı. Tek farkı ben yeşil kısma kadar bütün modelimi 3 milim tığla örüp kahverengi kısmımı da 2,5 milime düşürdüm arkadaşlar. Çünkü bu bir eldiven olacak. Çok fazla bol olsun istemedim. Siz kendi el ölçülerinize göre devam ettirebilirsiniz. Ben kahverengi modelimde hemen bu kısımları tamamladım. Diğer ipimi alıyorum. Motifimi yani. Şu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Böyle iki düz tarafı da arka kısma gelecek. Birleştirme kısmını hemen sizlere anlatmaya başlıyorum. Şu şekilde köşe kısmından başlıyoruz arkadaşlar modelimize. Taktım. Şöyle hemen bir başlangıç yapacağım. Buraya onun için 3 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Tığıma doladım. Toplam 2 tane daha zincirimden ayrı 2 tane daha trabzan yapıyorum. İkili trabzan yaptım. Arada zincir çekmiyorum. Diğer modelimle arka arkayalar arkadaşlar. Hemen diğer modelimin köşe noktasına, orta noktasına battım. Sık iğne yöntemiyle birleştirdim. Ve bir adet zincir çekiyorum. Sadece köşe noktalarda zincir çekiyorum. Buna dikkat edelim. Tığıma doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 3 adet ikili trabzan yapıyorum burada. 3 adet ikili trabzanımı yaptıktan sonra model dönüyor arkadaşlar. Devam ederken çok dikkatli olun. Dalarsınız, bir anda gider. Buraya battım. Şimdi karşı tarafa batıyorum. Bu köşe noktasına değil, diğer orta noktaya batıyorum. Sık iğne yöntemiyle ve dediğim gibi burada zincir çekmiyorum artık. Tığıma doladım. Ona karşılık gelen boşluğa devam ediyorum. Çok kolay bir örgü modeli. Çok şık duruyor. Bir de bere öreceğiz hep birlikte. Şimdi tığıma dolamadan karşıdaki boşluğuma gidiyorum. Sık iğne yapıyorum. Tığıma doluyorum. Ve bu şekilde köşe noktasına kadar devam ediyorum.
Şimdi köşe noktasına geldim. Batmadan hemen sizlere göstereyim istedim. 3 tane trabzanımı yaptım. Bir tane battım. Sık iğne yaptıktan sonra bir adet zincir çektim. Tığıma doladım. Tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve buradan sonrasına çok dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bu bir eldiven olacak. Söylemiştim sizlere. Bir eldivenin işte bilek kısmı ve uç kısmı açık olması gerekiyor. Onun için bu köşeyi yaptıktan sonra diğer köşeye kadar düz örüyorum. Sade bu kısmı hiçbir şekilde birleştirmeden örmeye devam ediyorum. Bakın burada bir zincir çekiyorum tabii ki artık. Normal, hiç birleştirmeden kenarlarımı örmeye devam edeceğim. Zincir atmayı unutmayalım. Kahverengi olduğu için çok fazla belli olmuyor ama ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Koyu renklerin kötü yanı da bu. Tekrar köşe kısmına geldim. 3 tane trabzanımı yaptım ve sık iğne yöntemiyle hemen battım. Bir zincir çektim. Burada da şuna dikkat edeceğiz. Parmak kısmı yapacağız. Onu da hemen anlatıyorum. Köşede bir tane yaptık arkadaşlar. Devam ettikçe anlatacağım. Köşede bir tane yaptıktan sonra burada da üçlü trabzanımı yaptım aynı yere. Karşıya batıyorum. Şuraya. Köşeden sonraki gelene. Normal işleyişimiz de böyleydi. Daha sonra onun karşısındakini içini doldurup aynı denk gelen kısma kadar, yani şu kısma kadar örmeye devam edelim. Ama birleştirmeden düz öreceğiz. Arkadaşlar ben bunu kastetmiştim ama oraya kadar geçmeden çok büyük olabileceğini düşündüm. Herkes kendi parmağına göre ayarlarsa daha iyi olur. Hemen 1, 2, 3 tane yaptıktan sonra onu denge olana batıyorum. Bakın 3 tane boş ördüm. Diğerine devam ettim. Ama sizin parmağınız daha geniştir kısmı, daha rahata alışkındır. Ona göre yaparsanız daha iyi olur. Bu şekilde de devam ediyoruz.
Tekrar parmak kısmını bitirdikten sonra köşeye geldim. 3 tane trabzanımı yaptım. Diğer köşeyle battıktan sonra burası da bilek kısmımız olacağı için hemen burayı düz örmeye devam edeceğim ve köşe noktasına kadar geleceğim. Örgümü birleştirdim. Şimdi artık trabzan yapacağız. Bilek kısmına geçtim. 3 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 adet zincir çektikten sonra trabzanlarımın üzerine birer tane trabzan yapacağım. Bu buna denk geliyor. Her trabzanımın üzerine birer tane ikili trabzan yaparak sıramı tamamlayacağım. Bir tane de buradaki boşluğuma yapıyorum. Hatta şöyle tepeden yapabilirsiniz ya da boşluğa batabilirsiniz. Her trabzanımın tepesine ben zincir boşluklarıma yapmayacağım. Dediğim gibi el ölçülerinize, bilek ölçülerinize göre veya ipinizin esnekliğine göre yapabilirsiniz. Şu kısma batmayacağım. Dileyen batabilir. Diğer türlü bütün trabzanlarımın üzerine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim, birleştirdim ve 3 adet zincir çektim. Artık son işlem, buraya dikkat edelim, lastik kısmını yapacağız bilek için. Tığıma doladım. Bakın alttaki zincirin üstüne de zincir geldi. Ben yanımdaki trabzana geçiyorum. Hemen trabzanımın arasından bakın. Buradan battım, alttan çıktım. Tığımı aldım. 2 taneyi geçtim. 2 tane geçtim. Şimdi tığıma doladım. Bu sefer tam tersi. Arkadan alıyorum. Arka, alt, üst. Yani sırayla bir önden bir arka kısımdan batarak devam edeceğim. Ön kısımdayım trabzanımın. Arka kısmındayım. Bu şekilde de sıra sonuna kadar ilerliyoruz arkadaşlar. Tekrar sıra sonuna geldim. Bakın burada lastiğimsi örgülerim ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu sırada da tekrar zincirimi çektim. Tığımı doladım. Dışta olanı dıştan alıyorum. Tığımı doluyorum. Arka taraftan olanı da arka taraftan.
Artık ben istediğim ölçülere gelinceye kadar devam edeceğim. Bileğime göre ölçeceğim. Böyle küçük olsun, kötü dursun istemiyorum. Kendi bilek ölçülerime göre tamamlayacağım. Ama sizinle bir şey daha paylaşmak istiyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar, burada da parmak kısmımız var. Bilekteki gibi burada da trabzanlarımızı yapacağız ve aynı şeyi buradakini buraya uygulayacağım. Aynı şeyi buraya da uygulayacağım. Tek tek hepsini ayrı ayrı çekip sizleri yormak, boğmak istemiyorum. Burada yaptığım her şeyi buraya ve buraya da uygulayacağım. Zaten herkesin kendi el ölçüsüne göre örmesi gerekiyor. Eliniz çok küçüktür. Buradaki yaptığımız iki tane yapmazsınız. Burada da aynı şekilde parmağınız küçüktür, büyüktür. Buradan kapatırsınız. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Şimdi ben kendi el ölçülerime göre tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben eldivenlerimi tamamladım. Şu şekilde. Çok güzel 2 adet ayçiçeği eldivenim oldu. Yapması ortalama 1 saatimi aldı. Maliyeti çok ucuza geldi. Şöyle 100 liralık iplerden en az 2-3 adet eldiveniniz çıkar. Yani 3 adet net çıkar, onu söyleyeyim sizlere. Diğer elimi de giyeyim. Hemen sizler de yapıp kullanabilirsiniz. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Bildirimlerimi açarsanız eğer bir sonraki YouTube videomdan kolaylıkla haberdar olacaksınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.